Adamı kurtar başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, yine ilginç değişik bir oyundayız. Canlar için güzel güzel oyunlar oynuyoruz. Amacımız ne biliyor musun? Diyor ki bak şimdi diyor bu adama diyor füze takarsan diyor buradaki deliğe girer diyor. Bir füze daha takabiliyor muyum? Takabiliyormuşum aslında.
Böyle bir şey var mı ya?
Adamı canlar o delikten dışarı çıkaracağız. Adamı kurtaracağız aslında. Ya böyle bir mantığı var.
Biz emin miyiz adamı kurtardığımıza? Bağırıyor çünkü.
Ya da adamı çekiyor da olabiliriz, bilmiyorum.
Bağırıyor çünkü oradan.
Bak oyun güzelleşti. Şimdi diyor ki buradan diyor bunu diyor kafasına tak diyor. Bu adam uçacak diyor. Aa, uçmadı. Bir tane daha taksam. İki tane takabiliyorsam canlar iki balon taktım. Sonra füze takacağım adama. Çünkü şu deliğe götürmemiz lazım. Tamam, sonra balonlar patlat diyor bak.
Evet tamam, bu çok güzel. Tamam şimdi anladım.
Ya da adamı kurtarmıyoruz, kaçırıyoruz. Çok da emin değilim ama yani adama bir şeyler yapıyoruz.
Evet. Evet bence de adamı çok kurtardığımızı zannetmiyorum çünkü bağırıyor.
<laughs> Şimdi önce füze takacağım canlar adamın kafasına. Sonra bir tane balon. Bir balon yetmiyor ama aslında yetecek gibi ya. Ha, yetmiyormuş.
Sanki kaldırmadı.
Bir balon yetmedi canlar. İkinci balonu takacağım. Amacımız ne biliyor musun? Adamı ne olursa olsun bu delikten içeriye sokmak. Amacım diyor bu delikten içeriye girmesi diyor. Başka bir şey yok.
Bağırıyor bağırıyor. Bunu imkanı yok, kurtarmıyoruz.
Biz bu adamı kurtarmıyoruz da kaçırıyor da olabiliriz.
Bu kesin bağırıyor. Bence adamı logara sok olması lazımdı bu <laughs> oyunun adı.
Hayır ya, öyle de adamı kaçırıyor da olabiliriz. Bak bu tarafa gidiyor aslında. Mesela şunu da atıp 3 balonla.
Ne yapıyorsun?
Patlayacak şuralarda işte. Kendisi patlayıp direkt düşecek diye düşünüyorum. Farklı tarzlar deniyoruz canlar. Ay bomba patladı.
Al füze patladı.
Bir dakika birini indireyim.
No!
Adam gitme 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 gitme.
No!
Sen niye yükseliyordun aslında?
No! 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 <laughs>
Şunu hayır lok kapak kapak.
Ne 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 ne.
Şunlara belki füze takabiliyor muyum?
Ne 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 ne.
Aa, o aradan girdi bak bak.
<laughs> Ben girmem zannettim.
Adam da oradan gitmek istiyormuş canlar. Çak. Adam da oradan gitmek istiyormuş aslında. Bizle alakalı değilmiş. Adam da oradan gitmek istiyor bence. Elmas alacağız. Bir dakika.
<laughs> Bak, bak adam, bak.
Önce elmas almamız lazım.
Bak adam. Hayır kutuya taktın.
Kutulara da takabiliyormuş. Bu çok güzel. Kutuyu aradan kaldıralım bence.
Al.
Çok da aradan kalkmadı ama yapacak bir şey yok. Şöyle çek dostum. Çek. Elmas alır mısın?
Evet, çek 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 çek.
Aldın. Çok güzel.
Aldık.
Balonları patlat.
Patlattık.
Yani oyun basit gibi gözükse de bulmaca tabanlı bir oyun. Bence giderek de zorlaşacağını düşünüyorum canlar. Tam şu anda oyuncu ailenin gerçek canı olarak videoyu beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bak bonus bölüm. Adam bence direkt böyle atacağız aşağı.
Öbür taraftakiler?
Öbür taraf toplayamayacak zaten. Yapacak bir şey yok. Böyle toplasın. Şu balonu patlat dostum. Bir tane daha çekelim şöyle. Ama adam gelmiyor.
Çok ağır.
Ya amaç zaten bonus bölümde toplayabildiğimiz kadar toplamak. Adamın tipini falan değiştirebiliyorsak değiştirelim dostum. Bir dakika, kullanabiliyor muyum parayı? Kullanabiliyormuşum. Aa, palyaço olabiliyoruz.
Vay.
Veya şu adam da olabiliyoruz. Hangisi olalım? Palyaço mu? Diğeri mi?
Diğeri.
Diğeri dediğimiz bu mu?
O.
500'lük 500 para harcadık canlar. Şimdi tipini bilmiyorum. Süper kahramana da benziyordu ama bak süper kahramana benziyor.
Bence de süper kahramana benziyor.
Şimdi bir dakika. Adamı tutturamayacağım.
Dur.
Elması aldık.
Tamam.
Tamam güzel. Güzel.
Evet patlat.
Kendisi gidecek zaten buraya. Aa, şu an uzayda ama.
Ay. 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 Yanlış yere koydun onu.
Çektim adamı. Şu an uzaydaymışız canlar.
Ya ama hayır ya.
Şunda balon bağlayacağım şuna.
Ama hayır.
Bir dakika önünü kapatmasın.
Patlat dostum. Uzayda olduğumuz için daha zor yönlendiriyoruz. Yani aslında seviye 2'ye geçtik canlar.
Adam aslında uçuyor.
Ya şu an ayda olduğumuz için yer çekimi daha az.
<laughs>
Ay bu kutulara ne yapacağım ben? Bu kutuları tek tek çekeceğim.
Oho, patla. Ay bomba var, patlat bombayı.
Bombayı nasıl patlatacağım acaba? Aa, patlatabiliyormuşum. Çok güzel.
Bak dağıldılar ya.
Kutular dağıldı. Evet güzel. Dostum bir dakika.
Ha, adam nerede?
Adamı nasıl çekeceğim? Adamı şöyle bağlayabilir miyim?
Kutuyu tut, adamı çek.
Şuradan çektim. Çok güzel. Adamı da çektik canlar. Amacımız o kara deliğe adamı yakalatmak, yani çektirmek. Şu an iyi bir şey mi yapıyoruz, kötü bir şey mi çok da kestiremedim.
Şimdi
Adama yardım mı ediyoruz onu da bilmiyorum ama.
adam böyle ne oluyor bana?
Adamın kendine de hali yok. Nereye çeksen gidiyor yalnız bu adam. Bir dakika dostum, şu tarafa, şu tarafa.
Hop hop.
Ay şuraya şuraya elması alman lazım. Şimdi şu kutuyu kaldıracağım buradan. Bir dakika, kutuyu kaldırmam lazım.
Au au.
Ama bir tane yetmeyecek. Dostum. Şu adam.
Ay şu <laughs> adam.
Yani oyunun mantığı bu canlar. Kara delikten adamı göndereceğiz. Adam böyle şeyde kalmayacak. Ya bu boşlukta kalmayacağız. O deliğin içine girmesi gerekiyor.
Bu adamın adını şu adam koyduk canlar.
Şu adam mı? Bombayı patlattık. Bomba bayağı işe yarıyor aslında. Dağılıyor. Şimdi artık ekstra bir şey yapmama gerek yok diye düşünüyorum ama şeyi alamıyorum. Ha, aldım. Çok güzel dostum.
Şu adam bizimle geliyorsun.
Şu an bunu patlattıktan sonra direkt içeri girer bence.
Hop. Onu da patlat. O yüze yüze geliyor.
Aşağı çekme diye.
Yüze yüze geliyor.
Şu aslında düşüyor ama yer çekimi ayda 6 kat daha mı fazlaydı?
<laughs>
Ya da daha azdı pardon.
Evet çok.
Yani yer çekimi daha az olduğu için adam uçuyor yani.
Yer daha az. Uçuyor, uçarak geliyor. Yüze yüze geliyor. Havada yüzüyor.
<laughs> Şimdi ne yapacağım? O zaman direkt balonla göndereceğim ben bunu. Ama sağda mı yapmam lazım?
Niye balonla gönderiyorsun?
Ay şeyi alamadık. Elması alamadık.
Onu diyorum işte, niye balonla gönderiyorsun?
Önce çekmemiz gerekiyordu canlar. Hiç balona girmeyecektik. Bonus bölüm dostum. Sen gidebilirsin bonus bölümde. Kafana göre git. Elmasların hepsini topluyorsun nasıl olsa.
Hepsini değil şimdi.
Ya birçoğunu toplayabildiğimiz kadarını topluyor.
<laughs>
Ya sadece bir taraf kalıyor. Öyle düşün. Yani sağ tarafı topluyorsak sol taraf.
Aa, yeni karaktere çok az kaldı.
Ne kadar? 1000 mi istiyordu? Şu an 1000 paramız var.
1500.
1500 mi istiyordu?
1500. Kutu karakter.
Hayır. 15.000. 1500 olduğuna emin misin dostum?
Hadi ya.
15.000 istiyor. Şu an değiştirebiliyormuşuz.
Ya ama ya.
Ha, değiştiremiyormuşuz. Farklı yerlere de gideceğiz. Şimdi.
Oh no.
Bomba koyacaksın diyor. Şurayı şöyle patlatmalıyım bence. Adam orada kaldı.
Aa!
Bir dakika, şu bombayı yine şöyle koyacağım canlar. Şöyle koyayım aslında, oradan düşsün.
Evet bence de.
Şu elması da bulduk bak. Şurayı da patlatırsam bence mükemmeliz ama elması alamadık ya.
Çok iyi. Kaç tane bomba koyabiliyoruz? Nasıl alamadım? Şey tak.
Şöyle füzeyi taksam.
Şey tak, balon yok mu?
Balon yok dostum. Bu füzeyle yukarı çıkar mı? Biz iki taraftan çekse füze acaba canlar yukarı çıkacak mı?
Hiç kımıldamaz.
Hayır ya, biz yukarı hiçbir şekilde çıkaramayacağız o zaman. Ben yolu açıyorum. Diğer seferde daha dikkatli. Bomba patlatınca elması da aldık. Şu şeyleri patlatır mısın dostum?
Çok iyi.
Bir dakika.
Çok iyi. Patlat orayı da patlat.
Füze çektiği zaman rahat bir şekilde gidecektir diye düşünüyorum. Oyun şimdi biraz daha karmaşık bir hale geldi en azından.
Gidiyor gidiyor.
Ya bu tarz oyunlar güzel oluyor. Bulmaca tabanlı bir oyun. Aynı zamanda basit şey oyunu, mobil oyun. Bombayı şöyle patlatmam gerekiyor.
Oh no.
Bak seri seri bomba patlatacağım dostum.
Ama şey de bul bence.
Direkt buraya. Ha, elmas da mı var diyorsun?
Elmas da var bence.
Elmas buradaymış. Bir dakika. O zaman adama füzeyi böyle takıp giderken bir füze daha takacağım. Hayır ya. Nasıl yapacaktım onu?
Bu sefer gerçekten elması alamadın.
Bu sefer gerçekten alamadık canlar ama önce o zaman elması arayalım bence bak. Elmas şurada olabilir mi?
Hayır, bence yol güzergahına elmas koymazlar.
Hayır burada. O zaman şurada. Hayır şurada.
Evet.
Aynen. Önce elmasa gideceğiz canlar. O kısmı patlatmamam lazım. Şu kısmı patlatacağız. Güzel. Aç dostum yolu. Şimdi sen buradan gidersin diye düşünüyorum. Elmasa kadar yol açacağım. Gel.
Elmasa kadar yolum var.
<laughs> Hayır, elmasa kadar hızlı bir şekilde gitmesi lazım.
Git. Elmasa kadar yolum var senin.
Şimdi burada şu füzeleri patlatacağız dostum. Buradan çekeceğim seni. Ama daha sonra sağ tarafta çok kalmaman lazım yani.
Tık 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 dur.
Şu an patlatacağım. Güzel. Şimdiye kadar güzel gidiyoruz. İki füze bunu çeker diye düşünüyorum.
Aa, gelmiyor. Abi bir füze daha gitmiyor bunlar.
Şurayı patlatsam mı acaba şöyle? Güzel. Çek dostum. Şurayı şöyle patlattığım zaman elması alabilirim rahat şekilde. Çek. Kafasından çekiyorlar bak.
Çek. Heh.
<laughs> Şu füzeleri patlat.
Tamam, aşağıyı da patlat.
Burayı patlatır patlatmaz artık girecek adam. Hadi şurayı da patlatsam daha iyi olacak.
Ya. <laughs> Ağzı burnu dağıldı adamın ya.
Adam girmek istemiyor bence dediğin gibi ya.
Gitgide geriye gidiyor.
Buraya girmemek için elinde ne varsa kullanıyor.
Gitgide geriye gidiyor.
Biz füzelerle yardım ediyoruz.
Sonunda bu da bitti.
Dostum devam edelim. Şu an ikincide miydik? Üçüncüde miydik? Sanırım dörde geçtik. Aa, bir dakika. Elması nereden bulacağız? Elmas şurada mı? Elmas nerede biliyor musun?
Elmas bence tam şu köşede.
Tam şurada değil mi?
Evet.
Ben de burada olduğunu düşünüyorum. Ha, yol üstündeymiş.
Aa, yol üstünde.
Çok güzel. O zaman bu adamı direkt kaydıra kaydıra getirelim canlar. Al dostum bombayı. Hop. Hop.
Oh no.
Elması da açmak istiyorum. Çok yere düşsün de istemiyorum. Şurayı açacağım. Güzel. Buradan düşer düşmez gelecek zaten elmas. Şöyle çeksem azıcık. Çok değil ama azıcık şöyle.
Gelmiyor ki.
Sonra füzeleri patlatsam. Aldım mı aldım. Mükemmeliz dostum.
Evet.
Şurayı patlatır patlatmaz girecek.
Bum, girmedi.
Çek dostum çek. Ha, yardım edeceğiz ya adama sonuçta.
Çek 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 çek.
Adam ya şu an baygın gibi canlar, hiç tepki bile vermiyor.
Giremiyor ki.
Giremiyor. <laughs>
Ne çok döndü orada ya.
Füzelerle birlikte girmesi bayağı zor oldu.
Giremiyor ki, giremiyor ki,
Şu an yeni bölümler gelse aslında güzel olacak. Bak delik burada da mı? Elmas şurada mı? Elması bulmamız lazım önce.
Giremedi ki. Elmas ortada bir yerde.
Elmas şurada. Elmas güzel. Elmasa direkt kaydıracağım dostum. Direkt elmasa gidecek. Şurayı açtığım zaman.
Allah'tan şey yok. Sınır yok yani. 2 füze, 3 füze.
Ya aynen aynen. O şekilde olsa aslında eğlenceli de olurmuş ama şu an böyle de güzel. Ben böyle de sevdim.
Öyle de güzel. Böyle de güzel. <laughs>
Ya şu adamı deliğe sokmak için elimizden geleni yapıyoruz canlar ama kendisi hiç gayret etmiyor.
Aha. <laughs> Kendisini bayıltmışız biz galiba.
<laughs> O ciddiye girdi. Ya adamı dediğin gibi zorla çekiyoruz.
Adam.
En sevdiğimizden bonus bölüm.
Hop.
Şu an 1500'ü falan geçtik ama yeni bir şey açabiliyor muyuz diyordum.
Bir daha buz.
Balon takmamız lazım. Bir dakika dostum. Balon takacağım ama şu füzeleri de patlatacağım.
Aa, bilmişler. Bilmişler.
Ya neyi bilmişler?
Bizim oraya düşeceğimizi.
Aynen yer yapmışlar resmen oraya. Balonları bırak dostum. Aşağı aşağı aşağı. Buraya da yer yapmışlar ama biz en azından elmastan hepsini toplamış olduk böylelikle.
Çok iyi. Evet. Aynen onu diyecektim. Hepsini toplayalım diye çok güzel bir yer yapmışsınız.
Dostum kafana bir balon daha mı koysam çok yavaş çekiliyorsun. Şimdi hızlı balonları patlatacağım.
Aa!
Hayır. Çok çok dengesiz gittin.
Aa, ne yapıyorsun?
Dengesiz gittin dostum.
Patlatsana.
O tarafa değil bu tarafa. Şunu patlatalım.
Oho.
Şimdi balonlardan birini patlatacağım. Şunu da patlatacağım. Dostum sakın o araya girme. Sakın.
Elini buraya koydu. Kendi çapında.
Hop. Takamıyorum.
<laughs>
Şu tarafa füze çekmesi lazım. Şu tarafa çek dostum. Çek.
Çek, çek kaldı.
Çek. Çek. Biraz daha. Bir balon daha. Çek dostum güzel. Patlat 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 patlat.
Ha, patlat patlat.
Füzeler de patlat. Şimdi direkt aşağı inecektir diye düşünüyorum.
2 tane elmas kaldı ya.
Tipimizi değiştirebiliyorsak tipimizi de değiştirmek istiyorum ama tipimizi sanırım değiştiremiyoruz.
Hayır.
Hayır, şu an burada var mı?
150 olabilir. Şu maymuncuk olabilir.
Aa varmış 1500. Ne oldum biliyor musun?
Aa, niye bakmıyorsun?
Kurbağa oldum.
Aa, kurbiç.
Uçan bir kurbağayız. Artık ağırlık bağlayabiliyoruz kurbağaya bak.
Niye ya?
Şu an havuzdayız.
Şeyler mi var içeride?
Havuzdayız.
Köpek balıkları mı var?
Ya da denizdeyiz. Canlar denizde olduğumuz için bu şekilde ağırlık bağlamamız gerekiyor.
Nereye gidiyorsun?
Bak aşağı tarafta. Hay şey diyorsun elması.
Ya elması alamadın.
Elması unuttuk ama oyunun mantığı bu şekilde canlar. Adamı kara deliğe sokma oyunu gibi bir şey. Güzeldi, eğlenceliydi. Ben beğendim. Siz de beğendiyseniz sık sık bu tarz videolar gelsin istiyorsanız tam şu anda beğeni atmayı ve Oyuncu Aile kanalına abone olmayı unutmayın.